Ey maşallah.
Belediye başkanı aday adayı oldu kendisi. Orada oturuyor.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanın.
Sağ ol, Allah razı olsun Sayın Başkanlarım.
Ondan sonra şey olamayınca
Allah bin kere razı olsun hepinizden.
Cide Dernekler Federasyonu hediyesidir. Güle güle kullanın, iyi günlerde.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kilometre şey hızı az- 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 azaltıyor, çoğaltıyor peki ona göre. Arkadaki bir şey yok biliyorum, evet.
Hız, hız, hızla bize bir şey
Arkadaki kırmızı alt onu, onu kesinlikle. Tamam tamam görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz. Zaten şey yaparsın. Bak bilek, bileği kullanırsan daha rahat olur.
Değil mi? Ha, şöyle ha.
Şimdi bileği kullanırsan daha rahat.
Yapamadım orada. Ya, yanlış bir şey yaparım.
Yani yok yok, hiçbir şey olmaz. Ya kumanda böyle. Bak şu anda hakimiyet sende olduğu için bak bıraktığın an frenliyor zaten.
İyi bir sıkıntı yani.
Dikkat ediyorsan. Yani şeyler gibi işte. Arabalar.